Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah iyi hafta sonlarımız olur inşallah. Cumartesi neyse de e, pazar yine geldi her zamanki gibi. Bu paşa da her zamanki gibi telefonun üstünde arkadaşlar. Bana hiç izin vermiyor. Görüyorsunuz kuyruğunu siz orada. Çok tatlı, çok arsız. Küçük cici bu. Arkadaşlar sabahleyin uyandım. Namazdan zaten sonra uyuyamıyor arkadaşlar. Gerçekten uyuyulmuyor. Ee, ben sabah sabah ne yaptım arkadaşlar? Biraz bulaşığım var. Onları yıkayacağım. Çaycıma e, çay koydum. Paşa bak senin yüzünden netleşmiyor anneciğim. Ha. Ondan sonra fırın kaplarımı çıkardım arkadaşlar. Dur anneciğim o yenmez. Dur ağzını yedim. Dur kurban oldum. Arsız lan bu arsız. Ondan sonra sabah sabah ne yaptım arkadaşlar? Fırındaki bu şeylerimi, tepsilerimi falan çıkardım. Daha telefona geleceğim diyor. Ben sabah sabah arkadaşlar böyle patates şey yaptım. Ee, doğradım. Fırına koy. Ya bunu yiyemem kuzum ya. Hep lan bir bilsin oğlum. Allah'ım. Allah'ım nasıl arsız Allah. İlla inat edeceğim diyor, yiyeceğim diyor. Arkadaşlar Akif bir pişmaniye aldıydı. Ben bak bir de yiyor, çığ çığ yiyor. Lan tuzlu tuzlu lan. Allah'ım ya Rabbim git. Bakın. Nasıl, nasıl inatsın oğlum. Bakın. Allah'ım sen bilin ya Rabbi. Pişmaniye aldıydı arkadaşlar. Dün aklıma geldi. Dedim bir tane çıkarayım da yiyeyim bari dedim. Allah'ım pişmaniyenin e, laylonunu ıstırıyor arkadaşlar, bana da verdi. Hani e, kuşlara ondan sonra şey verilmez. Tatlı verilmez arkadaşlar. Allah göstermesin, gözleri kör olurmuş. Yani şekerli olan hiçbir şey vermiyor. Meyve falan veriyor ama organik meyve falan veriyor ama yani organik dediğim meyve veriyor ama onun dışında e, tatlı olan yani böyle şekerli olan bir şeyleri e, yapılmış şekerli olan bir şeyleri vermiyor. Bak bir de yedi bak oraya gördünüz. Bak bak. Annem pişsin bir çekil. Bir çekil de bir pişsin de ondan sonra verelim. Kurban olayım sana. Ya git. Allah'ım ya Rabbi. Lan çekil. Lan çekil. Arsız. Şöyle fırına vereceğim arkadaşlar. Canım istediği inan ki. Nereye getirelim? yüz seksene getirelim arkadaşlar. Yavaş yavaş bir şey dursun. Ee, nereye getirelim ya? Fanlı yerine mi getirsek ki? Bilmiyorum ki.
Şöyle, şöyle getirelim de burada bitsin bari. Ben de ne yapacağım arkadaşlar? Ben de ufak bir valla akşam bulaşığı yıkıyorum. Tekrar bulaşık çıkıyor arkadaşlar. Ben anlamıyorum. İnan ki nasıl bulaşık çıkıyor. Ne yapıyor bilmiyorum inan ki. Saatimi de şuraya koydum arkadaşlar. Valla Akif'e dün dedim de e, fırsat olmadı. Kargodan çünkü onun şeyleri geldi, malları geldi. Onları açtı, onları poşetleri, onları e, grup grup ayırdı arkadaşlar. O yüzden pek zamanımız olmadı. Zamanı olmadı daha doğrusu yavruma. E, ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Ben şimdi heh, onu da göstereyim ben arkadaşlar. Bakar mısınız? Şekeri koydum. Çok tatlı oldu. Artık şunu içinden alıp alıp ondan sonra Akif'e ver, e, kahve yapmayacağım. Buradan şekeri alacağım. Hatta hatta şu kaşığımı da e, şeker için almıştım. Şöyle şunun içine koyuyor. Çok tatlı oldu değil mi? <laughs> Arkadaşlar ben böyle şeyleri çok seviyorum. Almayı da işte, işte insanın elinde imkanı olma, olmayınca alamıyorum arkadaşlar. Olur inşallah. Bizim de olacak inşallah. Kurban oldum. Ben Allah'tan umudumu kesmedim arkadaşlar. Neyse. Ben bir videomu durdurayım da arkadaşlar. Arkadaşlar ben fırında patatesimi çıkardım. Ee, bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Belki bilmeyenler de vardır. Ee, fırınınızdan yemeğinizi çıkardınız ya. Fırınınızın kapağını kapatmayın şöyle. Açın soğusun. Tamam mı? Yani illaki bilmeyenler de vardır. Ee, bize önceki fırın aldığımız e, servisler e, abla dedi fırında yemeğini pişirdikten sonra dedi fırın kapağını kapatıyorlar dedi. Aslında çok yanlış yapıyorlar dedi. Fırınınızdan yemeğinizi çıkarttıktan sonra dedi fırınınızın kapağı açık kalsın dedi. Soğusun, soğuduktan sonra dedi fırınınızın kapağını kapatın dedi. Ben de o zaman tamam dediydim ama bu gelenler böyle bir şey söylemedi ama gerçekten ciddi anlamda doğru arkadaşlar. Ben şimdi ne yaptım? Fırından e, patatesimi çıkardım arkadaşlar. O kadar güzel kızarmış ki. Yani yağda kızartmayın ya. Bence de yağda kızartmayın. Bazen benim çocuklar da istiyor da ben diyorum ki fırına koyalım da diyorum fırında yiyelim diyorum. Ay yok anne diyor, o ayrı diyorlar. Ama en yani en sağlıklı olan da bu yani. Bir yemek kaşığı, bir de yemek kaşığın ucuyla yağ döktüm arkadaşlar. Tuz, başka hiçbir şey yok. Bakın nasıl güzel kızarmış, görüyor musunuz? Nasıl güzel kızarmış. Bugün ne pişireceğim onu da hiç bilmiyorum inan ki. Bence ee, bakalım düşünelim ya. Şuraya domates sosum da vardı dün arkadaşlar. Domates biber yapmıştım ya, hepsini yiyememiştim. Onu da koydum arkadaşlar. Bazlamalarımı da şey yaptım. Ocakta böyle ısıttım. Yumuşacık oldular zaten. Bu son bazlamam arkadaşlar. Zaten bana beş tane koyduydum. Gerisini hep büyük yavruma koyduydum ben. Şöyle de kahvaltımızı hazırladım. Dün çeri domatesiyle salatalık aldım arkadaşlar. Kaç gündür şey yoktu. Salatalığıyla domatesimiz yoktu. Böyle bakın.
Benim fırınımım var, olmayanlara da Allah'ım daha iyisini versin inşallah arkadaşlar. Ben öyle dua ediyorum size. Böyle yani. Ben şimdi ketçap mayonezimi de rencimi de koydum arkadaşlar. Ben onlarla çok seviyorum inan ki. <clears throat> Mutfağımızın içi de fırın gibi oldu. Gerçi camı da ters açtım ama olsun, yine de sıcak oluyor yani. Şöyle e, ana çayımı da doldurayım. Kahvaltıyı yalnız mı yapıyorum derseniz yalnız yapıyorum arkadaşlar. Çünkü Akif e, çok geç uyuyor. Geç uyuduğu için de ben onu kaldırmak istemiyorum. Zaten baba da oğul da yiyor. Oğul da kahvaltı yapıyor. Ben de böyle yalnız yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Şunu işte canım sıkan ne biliyor musunuz? Şu fırın tepsilerini dışarı çıkartıyorum. Tekrardan soğuduktan sonra tekrardan içeri koyuyorum ya. Ha ben böyle dursun ya. Tamam böyle dursun. Bugün bakalım arkadaşlar ne yapacağım. O bulaşıklarımı da yıkadım şöyle. Ortalığa da bir çeki düzen verdim. Bugün de inşallah Akif'im şey yapacak. E, spora giderse ben yine tekrardan bir süpüreyim. E, şeyimle sirkeli suyumu dökmedim arkadaşlar. Onunla da bir tekrardan bir silerim. Öyle yani. Bakın göstermeden geçemem. Gerçekten çok ciddi anlamda çok güzel kızardı arkadaşlar. Şöyle kurulu böyle yanık seviyorlar benim çocuklar. Videomuzun devamında görüşelim inşallah. Arkadaşlar ben dışarı çıktım. Akif spora gitti. Ee, ben de şöyle bir gezeyim dedim. Canım sıkıldı. Evleri barkları biraz süpürdüm. Viladayla tekrar sirkeli suyuna sildim arkadaşlar. Ben şöyle bine gireceğim. Bir A yüz bire gireceğim. Ee, kilonun karşısında e, Esentepe'de e, oturan, ondan sonra çok sevdiğim bir bacım diyeyim, öyle diyeyim artık. E, Memune. Memune ile karşılaştım arkadaşlar. Biraz sohbet ettik. Biraz dertleştik. Telefon numaralarımızı birbirimize verdik. Allah razı olsun. O kadar mutlu oldum. Güzel güzel haberler söyledi. Ona çok sevindim inan ki. Gerçekten çok sevindim. Ee, ne diyeyim ya. Allah'ım kurban oldum. Önümüze bundan sonra çok açık etsin. İyi insanlar bizim karşımıza çıkarsın inşallah arkadaşlar. Ee, çok anlatılacak şey vardı arkadaşlar. Şu an şurada anlatamıyorum. Yolun kenarındayım inan ki. Yolun kenarında çekim yapıyorum.
Ee, inşallah Memune bacımın da öyle diyeyim artık. Yolu, bahtı açık olsun inşallah çocuklarla birlikte. Çok sevindim, çok mutlu oldum Allah'a. Onun adına çok sevindim. Ee, sanki e, ben o şeyleri yapmışsın gibi inan ki ben çok sevindim onun adına. Öyle diyeyim arkadaşlar. Ee, bugün yemeğimde şey yaptım arkadaşlar. Pirinç ıslattım. But vardı, butu çıkardım. Butu fırına vereceğim. E, salata malzemeleri yıkadım. E, suyun içine ıslattım arkadaşlar. Yıkadım, tekrardan suya koydum ki şey yapsın, iyice ıslansın diye. Ondan sonra pirinç pilavı pişireceğim. Ee, aslında ben çarşıya gidecektim arkadaşlar da. E, Akif dedi ki anne ben dedi Talas'tayım ya dedi. Orada çok rüzgar var dedi. O yüzden dedi çıkma anne, çarşıya gitme dedi. Sen git dedi, evimizin yakınlarında dedi dolaş dedi. Ben de öyle yaptım vay arkadaşlar. Şimdi BİM'e gireyim de arkadaşlar. BİM'de bakayım ne yapacak ne edecek. E, varınca yemek pişirirken görüşelim inşallah. Ben eve geldim. Ne yaptım? E, namazımı kıldım. Hemen e, çaycıma e, su koydum arkadaşlar. Vallahi konuşamadım, ne oldu bilemiyorum. Yoruldum herhalde. E, hemen pirinç pilavımı koydum arkadaşlar şöyle. O da zaten pişmek üzere. Heh. Fırınımı da yaktım arkadaşlar. Şöyle. E, but vardı ya arkadaşlar. E, bir yemek kaşığı biraz yağ gezdirdim şöyle. Tuz gezdirdim. Ondan sonra pul biber koydum ki kızarsın falan diye. E, başka bir şey istemedi Akif bu sefer. Ben de böyle yapacağım arkadaşlar bu sefer. Ondan sonra ne yaptım? Ondan sonra yeşilliğimi yıkadım arkadaşlar. Şurada bir iki tane bulaşığım çıktı. Onları da yıkayacağım. Ee, hatta şey yapayım. Hmm, salatamı yaptıktan sonra yıkayayım arkadaşlar. Şuradan da şu salata küçük leğenimi çıkartayım da buna yapayım ben salatayı normalde. İyi oluyor. Ee, sabahki tepsim var arkadaşlar. Ee, patates koymuştum ya fırınıma. O var. Ondan sonra şu bıçağımla da iyi oluyor salata yapması arkadaşlar. Şunu da şuraya koyayım. Heh, buradan da alayım. Ha, dur. Sabahki şeyim vardı. Vallahi araya vermem. Domates salatalığım vardı. Onları da içine doğrarım. İşte bu. Ne olsun daha? Şükürler olsun. Şunun altını bir bakayım, suyunu çekti mi? Hiç karıştırmıyorum arkadaşlar. Böyle suyunu çektikten sonra hiç karıştırmıyorum. Çünkü karıştırmaya gerek yok. Şuradan da bir şey alayım. Havlu kağıdı alayım arkadaşlar. Bu çok iyi.
Başınızda döndürüyorum, kusura kalmayın. Hmm, şunu şöyle ağzını kapatayım. Akif gelmeye yemek hazır. Aha geldi. Bir araba kapandı. Ana göremedim. Yo. Şu şey kapanmış. Mini Cooper koymuşlar buraya, onun kapağı herhalde. Kapısı herhalde. Şunu şöyle iyice kapatamadık, dur. Heh, tamam. Oldu. Şu bardağımla ölçtüydüm zaten. Şunu da şu kaşığı da şuraya koyalım. Şimdi salatamızı yapalım arkadaşlar. Ben bir salatamı yapayım arkadaşlar. Ondan sonra da ben size salatamı, ondan sonra yemeğimi, pilavımı koyduktan sonra görüşelim. Gerçekten de oğlum gelmiş. Arkadaşlar ben şimdi salatamı yaptım, karıştırdım. Kavunumu, kavunumu da kestim. Şöyle e, servis tabaklarına daha iyi olur. Yani yemek tabaklarına iyi olmuyor arkadaşlar. Böyle pilav koydum. Yanına ikişer tane de but koydum arkadaşlar. Şöyle. Paşam da sabırsızlıktan ölüyor. Pilav istiyor arkadaşlar. <laughs> Tuzu da koydum ki belki tuzsuz olursa nedirse diye. Kaşığımı çatalımı hazırladım. Ekmek yemiyor zaten. Normalde Akif zaten hiç ekmek yemiyor arkadaşlar. Ben de sabahleyin yersem yerim, yemezsem o da yok arkadaşlar şimdi. Ee, bakın. <laughs> Ben ne yaptım arkadaşlar? Dışarı çıkmadan önce tekrardan buralarımı süpürdüm, sildim. Ondan sonra dün akşam dün akşama doğru işte balkonumu yıkamıştım. Gerek yok. Balkonumu yıkamayacağım. Ee, dışarıda hem rüzgar var hem güneş var arkadaşlar. Bilmem nasıl bir hava, inan ki hiç bilmiyorum. Süpürgem de zaten burada duruyor. Hemen elimde hazır. Redamın şeysi de burada duruyor. Ee, bir şeyim kaldı arkadaşlar. Şöyle bir tavam çıktı. Bulaşık. Bulaşık suyum zaten hazır. Ee, fırınımı da silmeden e, şu temiz e, tepsileri de koymam arkadaşlar. Ondan sonra şöyle biraz açık dursun da bulaşığımı yıkarken fırınımın içinde silerim arkadaşlar. Tekrar da şöyle bir göstereyim. Rüzgar var, rüzgar. Şöyle arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Ben şimdi gideceğim. Artık videomu burada kapanışını yapacağım. Rüzgar var. Evet, ger- gerçekten dışarıda. Yarınki videomuzda inşallah arkadaşlar, Allah'tan bahane olmasa görüşürük. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.